Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Din ve Hayat ünitemizin üçüncü testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki surede boş bırakılan yerlere sırasıyla getirilmesi gerekenler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Vel asr innel insane lefi husr illel lezine amenü ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Evet, B şıkkını gördüğünüz gibi ne yapabiliyoruz? Boşlukları doldurduğunu görebiliyoruz. Vel asr innel insane lefi husr illel lezine amenü ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalı diyebiliriz. <clears throat> Evet, ikinci sorumuzda devam edelim. Bu ayetler vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır. Evet, bakalım hangisi vurgulanıyor? İnsanlar azaptan asla kurtulamazlar. Böyle bir şey söz konusu mu? Hayır, değil. İslam'ın emirlerine göre hayatımızı sürdürmeliyiz. Devam edelim. Parçalanıp ayrılığa düşün, düşen, düşenler azap çekecektir. Evet, ibadet etmek azaptan kurtarır. Yani bakın ee, ne diyor? Allah bize burada neyi vurguladı? İslam'ın emirlerine göre hayatınızı sürdürün, parçalanmayın, bölünmeyin ki ne yapmayın? Bir azaba, e, hani bir azapla karşılaşmayın. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzda. Yukarıda verilenlerden hangileri dinin insan hayatına olan faydalarından değildir? Bakalım dinin insan hayatına olan faydalarından hangisi olamaz? İnsanları yararlı işlere yönlendirir. Evet, dinin faydalarından bir tanesidir. Maddi kazanç sağlar. Hayır, din aksine manevi kazanç sağlar. İnsan hayatına anlam katar. Evet, doğrudur. Kin, öfke, nefret gibi duygulara sebep olur. Hayır, aksine bu e, duygulardan uzaklaşmamızı sağlar. Bu nedenle bir ve üç bizim için insan hayatına faydalarındandır. Olmayanı sorduğu için iki ve dört diyeceğiz. Yani C şıkkı iki ve dört sorumuzun cevabı olmalıdır diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Bu parçada boş bırakılan kısma aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? İnsan her zaman yüce ve kudretli bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım dileme ihtiyacı hisseder. Bu onun nokta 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 var olan bir özelliktir. Çünkü Allah insanları yaratıcısını bilip tanıyacak yetenekte yaratmıştır. Evet, aklında, huyunda, imanında, fıtratında. Şimdi insan Yüce bir, kudretli bir varlığa güvenme, ona sığınma, ondan yardım dileme ihtiyacı hissettiğine göre insan bunu doğuştan getirir değil mi? Öyleyse buraya ne yazmalıyız? İnsanın fıtratında vardır yazmalıyız. Çünkü nedir? Allah insanları E, yaratıcısını bilip tanıyacak şekilde yaratması neyin göstergesidir? İnsanların bir fıtrat üzere, yani inanma eğilimi üzerine yaratıldığını bize göstermektedir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı fıtratında olmalıdır diyoruz. Evet, beşinci sorumuzla devam edelim. Verilen ayet meallerinde vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanın başına bir sıkıntı geldiğinde Rabbine yönelerek ona yalvarır. İnsana bir zarar geldiği zaman bize dua eder. Evet, bakalım vurgulanmak istenen hangisi? İnsan sadece başına kötü bir olay geldiğinde dua eder. İnsan kendisinden üstün bir varlığa sığınma ihtiyacı duyar. Allah insanların bütün dualarını kabul eder. İnsana ettiği duaların kabul olacağına inanmaz. İnsan kendisinden üstün bir varlığa inanma ihtiyacı duyar, duyar ve ona ne yapar? Bol bol dua eder. İşte burada ulaşabileceğimiz şey budur ve cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim. Altıncı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki ayet meallerinden hangisinde verilen parçayla anlamca uyuşmaktadır? İslam, kişiye ve topluma zarar veren yalan söylemek, hırsızlık yapmak, dedikodu etmek, iftira atmak, yalancı şahitlik yapmak gibi her türlü davranışı, kötü davranışı yasaklar. Evet, hangisi e, ayetle, bu ayetlerden hangisi yukarıyla uyuşuyor bakalım. Allah temizdir, temiz olanları sever. Öyleyse avlularınızı ve boş sahalarınızı temiz tutun. Alakası var mı yukarıyla? Hayır, yok. Yalnız Allah'a ibadet et ve şükredenlerden ol. Yukarıyla alakası var mı? Hayır, yok. Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin size adil davranmak, davranmamaya itmesin. Evet, bakalım, bana kulluk et ve beni anmakta, e, anmak için namaz kıl. Allah ne diyor burada? Hırsızlık yapmak, dedikodu etmek, <clears throat> kişiye ve topluma e, zarar verecek olan yalan söylemek, bunlardan uzak durun diyor. Yani C şıkkı da e, bunlarla alakalı uyuşan bir ayettir. Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duydunuz ki sizi adil davranmaya, e, davranmamaya itmesin diyor. Bu nedenle cevabımız beş C şıkkı olmalı diyebiliriz. Evet, yedinci sorumuzla devam edelim.
Din hakkında verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Bakalım. Din Allah tarafından ortaya konulmuştur. Evet, hatırlıyoruz. Dinin diğer bir anlamı ilahi kurallar bütün olmasıydı. Din bazen insanları kötü şeylere teşvik eder. Hayır, dinin hiçbir şekilde insanı kötüye götürdüğünü göremeyiz. Din insanların dünya ve ahirette mutlu olmalarını amaçlar. Evet, dinin temel amacı insanları dünya ve ahirette mutlu olmalarını sağlamaktır. Din baskı ve zorlamayla kabul ettirilir. Hayır, kimsenin bunu yapmaya hakkı yoktur. Yani cevabımız bir ve üç olmalı. Hangileri yanlıştır dediği için iki ve dört olmalı. Her seferinde din bazen insanları kötü şeylere teşvik eder. Din baskı ve zorlamayla kabul ettirilir. Bunlar kesinlikle yanlıştır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı iki ve dört olmalıdır diyoruz. Evet, devam edelim sekizinci sorumuzla. Yukarıdaki boşluğa hangi kavram getirilmelidir? İnsanın doğuştan var olan hakkı, gerçeği kabul ve idrak etme kabiliyetine, Allah'ı bir kabul etme ve ona tapma yeteneğine nokta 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 denir. Neydi? İnsanın doğuştan var olan hakkı bizim için fıtrat demekti değil mi? Bunu da hatırlayalım. İman, İslam, ahlak bunların hiçbiri değil. Cevabımız C şıkkı fıtrat olmalı diyebiliriz. Evet, devam edelim dokuzuncu sorumuzla. Hakkında bilgi verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Allah tarafından konulmuş kanunlar bütünüdür. Allah'a nasıl yaklaşılacağını anlatır, iyi ve faydalı işler yapmayı yönlendirir, insanın hayatına anlam katar. Bu bizim için ne? Allah tarafından korun, e, konulmuş kanunlar, yani ilahi kanun, yani diğer bir adı ne bunun? Din değil mi? Burada da zaten dinin tanımını yapmış. Allah'a nasıl yaklaşacağımı din anlatır. İyi ve faydalı işler yapmaya din yönlendirir. İnsan hayatına anlam katacak olan şey dindir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı din olmalıdır diyebiliriz. Evet, onuncu sorumuzla devam edelim. Hayatını dine göre şekillendiren insan aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmaz? Bakalım. Allah yarattığı insanları dini kabul edebileceği ve kendisini tanıyıp tasdik edebilecek özelliklerde yaratmıştır. Bu nedenle insanlar bir dinin ve bir yaratıcının varlığına inanmışlar ve hayatlarını dine göre şekillendirmişlerdir. Bakalım hangisini yapmaz? E, dine göre şekillenen bir insan. Kendisinden üstün bir yaratıcının varlığına inanır. Evet, bunu yapar. Başına gelen olaylar karşısında umutsuzluğa kapılır. Hayır, aksine ne yapar? Allah'a inanıp güvendiği için umutsuzluğa kapılmaz. Her koşulda Allah'a sığınır. Evet, bunu yapar. Yalnızca Allah rızası için yardımda bulunur. Evet, bunu da yapar. Yani B şıkkı başına gelen olaylar karşısında umutsuzluğa kapılır. Doğru bir şey değildir. Ve dine göre şekillendiren bir insanda, hayatın dine göre şekillendiren bir insanda böyle bir davranışta bulunmaz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz.
Evet, devam edelim on birinci sorumuzla. İnsanın anlam arayışı ile ilgili sorularına cevap veren olgu aşağıdakilerden hangisidir? İnsan akıl ve irade sahibi olan, varlığı üzerinde düşünebilen bir canlıdır. Nereden gelip nereye gittiğini, ne için yaratıldığını, hayat yolunun onu nasıl bir sonuca ulaştıracağını vicdanıyla baş başa kaldığı zaman kendi kendine sormaktadır. Evet, bakalım ne bütün bunlara arkadaşlar ne cevap verir? Hani insan anlam arayışına ne cevap verir? Kültür mü cevap verir? Hayır. Hukuk mu? Hayır. Örf mü? Hayır. İnsanın anlam arayışına, kafasındaki o sorulara, hayat yolunun nasıl bir sonuca ulaşacağına, işte ee, bütün bunlara ne cevap verir? Tabii ki din cevap verir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı din olmalıdır diyebiliriz. Evet, on ikinci sorumuzla devam edelim. Dinin öğütlemiş olduğu bu davranışların temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Yapılan davranışın bir başka kazanç için e, araç olmayıp bizzat kendisi amaç olmalıdır. Davranışta gönüllülük esas olmalıdır. Yapılan davranış bir iyilikle sonuçlanmalıdır. Bakalım e, bu davranışların temel sebebi nedir? Din iyiye ve güzele, ahlaki olana yönlendirir. Din zorla kabul ettirilir. Hayır, dinde zorlama yoktur. Dinler insanların kötülük yapmasına sebep olmaktadır. Hayır, dinin amacı insanları iyi ve güzel davranışlara yönlendirmektir. Dinler hiçbir zaman evrensel olmamıştır. Hayır, İslam dini yeterince evrensel bir dindir. Burada A şıkkı din iyiye, güzele ve ahlaki olana yönlendirir. Ne yaptı din bize? Bakın, davranışta gönüllülüğe esas aldı. Yapılan davranış iyilikle sonuçlandı. Ondan sonra ee, araç olmayıp amaç olması gerektiğini söyledi. Bu nedenle A şıkkı çıkarılabilir. Temel sebebi din iyiye, güzele ve ahlaki olana yönlendirir diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, on üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın yapmamızı istediği davranışlardan biri değildir? Din insan hayatına birçok yönden etkileyen bir olgudur. İnsan din sayesinde hayatını anlamlandırır, diğer insanlarla ilişkilerini düzenler ve Allah'ın istediği doğrultuda yaşamını sürdürür. Bakalım hangisi bu davranışlardan değil? İnsanlar arasında bozgunculuk çıkarmamak, dinin istediği bir davranış. Dedikodu ve gıybetten uzak durmak, dinin istediği bir davranış. Başkalarının hakkına göz dikmek, aksine başkalarının hakkını ne yapmak, korumak dinin istediği bir davranıştır. İbadetleri zamanında yerine getirmek dinin istediği bir davranıştır. Ancak C şıkkı başkalarının hakkına göz dikmek kesinlikle doğru bir e, davranış, ibadet şekli değildir diyoruz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır diyebiliriz.
Evet, on dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki ayet meallerinden hangisi İslam'ın evrenselliği ile ilgilidir? Evrensellik nedir? Bütün herkese hitap etmesi. İslam dininin evrensel olduğu bilgisi hem Kur'an'da hem de hadislerde yer almaktadır. İslam'ı bu derece tüm evreni kapsıyor olması şüphesiz ki hoşgörü dini olmasından kaynaklanmaktadır. Evet, bakalım. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Din olarak sizin için İslamiyet'i seçtim. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. İşte onların mükafatı Rableri tarafından bağışlanma ve içinden ırmaklar akan cennetlerdir ki orada ebedi kalacaklardır. Allah yolunda çalışanların mükafatı ne güzeldir. Bakın, evrensel olması ile ilgili ayetimiz hangisi? A şıkkı. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Din olarak sizin için İslam'ı seçtim. Yani tüm evren için, tüm yeryüzü için Allah ne diyor size? İslam'ı din olarak seçtim diyor. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, son sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın korumamızı emrettiği esaslardan biri değildir? İslam insanların koruması gereken bir takım esaslar belirlemiştir. Bu esasları zarurat-ı dini olarak adlandırmıştır. İnsanların kendi iyilik ve mutluluğu için bu esasları korumaları gerektiği emredilmiştir. Evet, İslam'ın korumamızı emrettiği esaslardan biri hangisi değildir? Dini korumak, evet. Canı korumak, evet. Aklı korumak, evet. Gücü korumak diye bir şeyden söz edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz. Diğerleri neydi? Malı korumak ve nesli korumak da diğerleriydi. Yine onları da hatırlamış olalım. Bu nedenle cevabımız D şıkkı, gücü korumak gibi bir e, koruma şeklimiz, tarzımız yoktu. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.